Manisa Futbol Kulübü tecrübeli golcü Adem Büyük'ü kadrosuna kattı. Golcü futbolcu siyah beyazlarla iki artı bir yıllık anlaşma sağladı. Fikri Bayrıl tesislerinde düzenlenen imza törenine Başkan Vekili Engin Anlı katıldı. Adem Büyük transferinin takıma büyük güç katacağını dile getiren Başkan Vekili Anlı, büyük bir transfer yaptıklarını belirtti.
Adı gibi büyük bir transfer. Adem Büyük, öncelikle Manisa'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Ee, tabii çok deneyimli, çok tecrübeli, e, yıllarca e, Süper Lig'de forma giymiş, Avrupa Kupalarında e, önemli maçlarda oynamış, e, çok güzel goller kaydetmiş, e, çok önemli bir e, santrfor transferi. E, Adem Büyük ismi üzerinde çok fazla yorum yap, yapmak doğru olmaz. Ee, İnşallah Manisa Futbol Kulübü formasıyla çok başarılı maçlara imza atacak. Ee, İleriki günlerde çok genç oyuncular da takımımıza katılacak. Hem o genç oyuncuların e, deneyim kazanmasında da önemli rol üstlenecek, e, önemli bir rol model e, transferi olarak da görüyoruz aynı zamanda e, Adem Büyük transferini. E, Manisa Futbol Kulübü formasıyla kendisine başarılar diliyorum. Camiamıza hayırlısı olsun.
Yeniden Manisa'da olduğu için mutlu olduğunu belirten Adem Büyük ise transfere dair düşüncelerini paylaştı.
Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Ee, uzun yıllar önce evet burada e, güzel deneyimler yaşadım. E, şampiyonluk yaşadım Manisaspor'la. E, tekrar başladığım yere geri dönüş yapmış gibi oldum şehir olarak. E, bana inanan, güvenen, e, hedefleri olan bir kulübe geldim. Dediğim gibi tekrar bunun için çok mutluyum. E, burada takımıma yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. Ee, her zaman söylediğim gibi hiçbir sorumluluktan ve mücadeleden e, kaçmayan bir Adem Büyük izleteceğim.
Manisa Futbol Kulübü'ne yeni bir hikaye yazmaya geldiğini belirten Adem Büyük, şampiyonluk için çalışacaklarını vurguladı.
Buraya yeni bir hikaye yazmaya geldim. Bu hikayenin de bir parçası olmak için sahada elimden ne geliyorsa yapmaya gayret göstereceğim. Ee, başkanımızın da söylediği gibi e, genç arkadaşlarımıza da tabii ki tecrübelerimizi aktaracağız, faydalanmalarını sağlayacağız. Ee, önemli bir kulübe geldim. Gerçekten güzel bir kulüp. Ee, umarım yolun sonu şampiyonluk olur. Ee, bunun için var gücümüzle çalışacağız. Kulüp güzel şeyler hak ediyor. Güzel şeyler de olacak diyebilirim. İnşallah sonu dediğim gibi şampiyonluk olsun.
İnşallah.
Kariyeri başarılarla dolu olan futbolcu otuz Ağustos bin dokuz yüz seksen yedide Artvin'de dünyaya geldi. Futbola Hopa Spor altyapısında başladı. Buradan Beşiktaş altyapısına transfer olan ve daha sonra Akçaabat Sebat Spor, Zeytinburnu Spor, Altay, Manisa Spor, Bolu Spor, Mersin İdman Yurdu ve Kasımpaşa formaları giyen Adem Büyük, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Galatasaray'a transfer oldu.
Galatasaray formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde gol atmayı başaran Adem Büyük, sarı kırmızılı formayla T F F Süper Kupa'nın sahibi oldu. Adem, Yeni Malatyaspor'daki son iki sezonunda ise elli dokuz maçta forma giydi ve yirmi üç gol, beş asistlik bir performans sergiledi.